Arkadaşlar merhabalar. Bugün 17 Ağustos 2022 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Sizden gelen yorumlar bendeki bazı şeyleri de tetikliyor. Arşive koyduklarımı veya kıyıda köşede olanları. Aslında 17 Ağustos bugün depremle ilgili, bu depremin işte suni bir deprem olduğu, yapay bir deprem olduğu ile ilgili işte HAARP denilen teknikle, teknolojiyle yapıldığı iddia ediliyor. Bu tür şeylere kafa yormamız gerekirken fakat bu köhne sistem buna da izin vermiyor bize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. CHP Londra'ya Atatürk büstü dikecekmiş. Tamam mı? Dikeceğiz demiyoruz. Şimdi yanlış anlarsınız. Ben dikmek istiyormuşum gibi. Şimdi Hürriyet'in bir haberi. Bizim buradaki Halil Yetkinlioğlu yapmış. CHP İngiltere Birliği'nin yıl sonu yemeğinde Londra'ya <laughs> Atatürk büstü dikme kararı alındı. Dikme kararı. Bakın dikmeyi çiziyorum şuraya. Dikme. Bu arada <coughs> başkanın soyadı da Dikme. Hasan Dikme. Şöyle bakın. Şurada Hasan Dikme kendisi. Şu sol tarafta konuşma yapan inşaat işleriyle uğraşıyor. İnşaat yani yapı işleriyle uğraşıyor. Yapımda bir şeyleri yapmak, inşaat etmek falan çok güzel ama iş heykel dikmeye gelince görüyorsunuz problem ne oluyor. Şöyle Hasan Bey'le biz bir 2018'de seçimlerde bir ayaküstü bir söyleşi yapmıştık. Ama o zaman heykel konusunu konuşmadık tabii. 4 sene önceki bir şey. Şu video. Şöyle. Dur bakalım. Burası seçim. Londra'da seçimlerin yapıldığı yer. Merhabalar. Tekrar devam ediyoruz. Şu anda yanımda Sayın Hemşerim Hasan Dikme var. CHP kurucularından.
CHP İngiltere Birliği kurucularından, evet.
CHP İngiltere kurucularından. Heh, tamam. CHP, CHP. CHP, CHP ne fark varsa. Evet. Şu video. Şimdi arkadaşlar hemen metne geçelim. Gelecek yıl heykel büst ile ilgili bir girişimimiz olacak. M. Kamal kurduğu... Arkadaşlar şimdi Alevi vatandaşlarımızın, Hasan Bey de Alevi, vatandaşlarımızın korkusu öyle bir dini şey yaratılmış ki işte dini istismar edenler de var. Biz bunu tek ayakla götürürsek bu iş çözülmez. Dini istismar edenleri gördükçe özellikle Alevi vatandaşlarımız kendisinin ne diyorduk ona? Katiline aşık. Öyle mi diyorduk? Dur bakayım bir saniye. Evet arkadaşlar, yani Stockholm sendromu diyorlar. Celladına aşık olmak. Konuştum ben kendisiyle. Yani bu kısa röportajın dışında da konuştum ama şey yani böyle beton gibi bir Kemalizme sarılış var. Böyle yani başka yol açık şey bırakmıyor. Ne derler? Hiç hoşgörü falan yok. Acaba falan sorusu da yok yani. Tamamen kapatmışlar kendilerini. Bunu herhalde bir teknikle biz yapmışız. Bu sistem yapmış bunu. Sistem yapmış bunu. Şimdi örnekler vereceğim size. Birazdan bir din istismarcısı işte geçen birisi paylaşmış. Mahmut ne? Usta Osmanoğlu mu nedir? Onunla ilgili. Var, onu da bir araya sokayım. Ayrıca yapacağım ama dur bakayım. Arkadaşlar şimdi mesela Muzaffer Bey paylaşmıştı bunu. Bunu ayrıca bir kısa video yapacağım. Şöyle Mahmut Usta Osmanoğlu'nun İrşadul Murid'in 3 baskı sayfa 124 Şeyhi hayal etmek Allah'ı anmaktan daha üstündür diye bir cümlesi var arkadaşlar. Neyse altına yorum da yazdım. Şimdi bunlar olduğu sürece özellikle Alevi vatandaşlar ve diğerleri haliyle bu sahte Kemalizme daha da çok şey yapacaklar, yapışacaklar. Bu tür şeyler, bu din istismarcıları öbür tarafın durumunu daha tahkim ediyor, daha kuvvetlendiriyor. Yani biz tek taraflı orayı eleştirerek hiçbir yere varamayız. Bu ayağını da ihmal etmememiz lazım. Düşünebiliyor musunuz? Din istismarcıları ile ilgili bir video yapıyorsun. Adam alta yorum yazıyor ya. Şurada neredeydi? Bir dakika. Hemen ineyim hızlı bir şekilde. Şöyle, şuraya bak ya. Abdullah bir köle. İbreti alem için diliniz lal olsun inşallah demiş. Beddua ediyor yani. Beddua biliyorsunuz bumerang gibidir. Döner ona gider. Yani tahammülü yok.
Tahammül yok. Yani ha Kemalist tavır, ha din istismarcıların tavrı. Aynı fanatiklik, aynı betonluk. Tamam mı? Yani bu ikisinin bir arada gitmesi gerekiyor. Şimdi dönelim CHP'nin Londra'da heykel yapmasına, büst yapmasına. Ne dedi? Alevi vatandaşımız Hasan Bey. Bununla ilgili gereken adımları atacağız. Ha, bu arada bu eylem 2017 arkadaşlar. 3-5 sene oldu. Hala bir ses yok ama sorarız bir ara. Ama sormayalım ya. Yani bir de durup dururken burada heykelle uğraşmayalım. Yapılması için bir takım girişimlerde bulunacağız. Bununla ilgili gereken adımları atacağız ama olur ama olmaz bilemiyoruz. Niye izin verilmedi? Çok ilginç. 5 sene geçti. Acaba İngiltere neden izin vermedi? Durum anlaşılır diye mi? Adamlarının burada bir heykel olmasını istemiyor mu? Ama muhakkak bir şey de var biliyorsunuz. Onun videosunu yapmıştım. Nerede? Madame Tussauds Müzesi'nde var. Bakalım mı Madame Tussauds'a bir daha? <laughs> Bir dakika, bir saniye. Evet arkadaşlar, Madame Tussauds'da var şu. Bakma, 2003 senesi. Nereden baksan kaç? 17, 18, 19 sene falan oldu galiba. Vay be. Bakmayın öyle samimi olduğumuza. Evet, biri bu. Yani iki poz var pardon. Şu. Kaide üzerine yerleştirilmiş kendisi. Herhalde bu yeterli değil. Bu müze içerisinden çıkartmak istiyorlar. Tamam. Şimdi tekrar şeyimize dönelim. Pardon. Şuraya dönelim. Büstünün olması önemli günlerde bir çelenk koyabileceğimiz, çok önemli çelenk koymak, anma yapabileceğimiz muhakkak bir M. Kemal heykeli büstü olması için elimizden geleni yapacağız. Yeni temsilcilikler açacaklarmış. İşte Galler'de, Kuzey İrlanda'da demiş. Yemeğe işte kimler katılmış? Kazım Gül, Dilek Gerçek, Sibel Özçelik katılmış. Şöyle bir de kayda geçsin dedik. Evet arkadaşlar. Kılıçdaroğlu'nun şeyi var. Arkada resmi var. Çok güzel seçim oyunlarını, demokrasi oyununu Türkiye'de sürdürüyoruz. Hacivat Karagöz durumu. Biri kazanıyor, biri kaybediyor. Evet arkadaşlar. Durum bu. 17 Ağustos 2022 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. CHP Londra'ya Atatürk büstü dikecekmiş arkadaşlar. Ama nedense olmamış. Çok ilginç. Bu da çok ilginç. Yani aradan 5 sene geçti. Ya İngiltere istemiyor dışarıda bir büstü, durum anlaşılır diye, veya bilmiyorum başka ne sebep var. Sorarız, bir ara sorarız. Hasan Bey'e onu da sorarız.
Ne dedik? Hasan Dikme. Demek ki soyadı ister istemez bir şey yapıyor, böyle bir etki yapıyor insanda. Hasan Dikme ne demiş? Londra'ya Atatürk büstü dikme. Dikme kararı alınmış. Acaba o dikme yani sakın dikme anlamında mı? Olabilir mi? Mesela neyse girmeyelim ya. Bu sefer karışıyor işler.